Şimdi A bir tam sayı ve iki A eksi beş ifadesi bir rakamdır. Şimdi rakamlar sıfırdan başladığı için demek ki iki A'nın beş olması gerekiyor. iki A'nın beş olması için de A'nın beş bölü iki olması lazım. Ee, bu şekilde beş olacağını söyleyebiliriz. Ama A bir tam sayı olduğu için demek ki bu beş bölü ikiden büyük. beş bölü iki iki buçuk. iki buçuktan büyük tam sayılar alalım. üç, dört, beş, altı bu şekilde gider. E, rakamlar kümesinde en fazla neyi verebiliriz? on dördü verebiliriz. Dolayısıyla bu en fazla on dört olabilir. E, yani on dörtten beş çıkartırsanız e, bu ifade ne olacaktır? dokuz olacaktır. iki A on dört ise A'nın da yedi olması lazım. Yani A en fazla yediye kadar gidebilir. Şimdi biz şunu biliyoruz. Eksinin tek kuvvetleri eksidir. O zaman e, eksi üç üzeri üçün negatif olduğunu biliyoruz. Eksi beş üzeri beşin de negatif olduğunu biliyoruz. Eksi yedi üzeri yedinin de negatif olduğunu biliyoruz. Pozitif olanlar ise eksi dört üzeri dört, eksi altı üzeri altı. Çünkü e, negatiflerin çift kuvveti pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Bize negatif olmama yani pozitifleri soruyor. Pozitifler iki tanedir. İstenen durum iki. Tüm durum baktığımız zaman beş tanedir. O zaman bizim olasılığımız iki bölü beş olarak karşımıza gelecektir. Ali fiyatları verilen kalem ve silgilerden rastgele birer tanesini alıyor. Buna göre Ali'nin ödeyeceği toplam tutar için kaç farklı olası durum var? Şimdi ben sırasıyla otuzu on beş ile toplarsam kırk beş, bir kalem bir silgi alacağım. otuzda onu toplarsam kırk, otuzda yirmiyi toplarsam elli, otuzda beşi toplarsam otuz beş. Şimdi geldik yirmi liradan. yirmiyi on beşi toplarsam otuz beş zaten yazdım. Farklı olası durumları inceliyorum. yirmi ile onu toplarsam otuz, yirmi ile yirmiyi toplarsam kırk zaten yazıldı. yirmi ile beşi toplarsam yirmi beş. Daha sonra on beş ile buradaki on beşi topladığımız zaman otuz, ee, zaten yazdım. Diğer bir yandan on beş ile onu toplarsam yirmi beş yazdım. on beş ile yirmiyi toplarsam otuz beş yazdım. on beş ile beşi toplarsam yirmi yazdım. Şimdi toplam iki, dört, altı, yedi tane farklı olası durum mevcuttur. Görselde rakamlardan oluşan dört haneli bir telefon şifresi gösteriliyor. E, sembollerin yerine yazılacak bu ifadenin baktığımız zaman bu rakamın karesi olduğunu söylüyor. O zaman şöyle düşünelim. Rakamları birbirinden farklı demediği için Sıfırın karesi sıfır. Dolayısıyla ben bunu sıfır sıfır diye yazabilirim. Araya da zaten e, ne var? üç ve sekiz var. birin karesi birdir. Yine arada üç ve sekiz var. ikinin karesi dörttür. Yine arada üç ve sekiz var. üçün karesi dokuzdur. Arada üç ve sekiz var. Bu şekilde yazabilirim. Şimdi şifrenin ilk denemede bulunma olasılığı kaçtır diyor. E, baktığımız zaman toplamda dört tane durum var. Bu dört durumdan bir tanesi şifremizdir. O zaman bizim olasılığımız bir bölü dört olarak karşımıza gelecektir. Kadar numaralanmış bilyeler bulunmakta. Makine yandaki çubuk çekilince düşen bilye üzerinde yazan sayının karekökünü alıyor. En yakın tam sayıya yuvarlayıp ekrana yansıtıyor. Ekranda yazan sayının asal sayı olma olasılığı kaçtır? Bakınız. Şimdi birden otuz dörde kadar gideceğimiz için en fazla zaten kök otuz dörde kadar gidebileceğiz. Burada gidebileceğimiz asal sayılar iki, üç ve beştir. iki burada kök dörde, üç ise kök dokuza, beş ise kök yirmi beşe denk, altı ise kök otuz altıya denk. O zaman bizim en fazla kök otuz dörde kadar gideceğimizi bildiğimiz için burada alabileceğimiz asal sayı değerleri iki, üç ve beştir. Şimdi iki, üç, beşe yakın olan kök değerlerini bulalım. Şimdi kök üç sayısı baktığımız zaman yani kök iki sayısı bire yakındır. E, ama kök üç sayısı ise ikiye yakındır. E, çünkü kök üç sayısı bir ile arasındaki iki birim var. iki ile arasında bir birim var. Yani şöyle düşünün, kök üç burası iki birim, burası bir birim. Dolayısıyla kök üç ikiye yakındır. Aynı mantıkla kök dört, kök beş, kök altı bunların hepsi kök dörde daha yakın olduklarından dolayı e, yaklaşık değerleri burada ne gelecektir? iki gelecektir. Toplam buradan kaç tane değer var? dört tane. Keza üçe yakın olan köklüler ise kök yedi, kök sekiz bunlar da kök on ikiye kadardır. Buradan da altı tane. beşe yakın olanlar ise örneğin kök yirmi bir, yirmi bir on altı arasında beş birim, burası dört birim. Dolayısıyla kök yirmi bir beşe daha yakındır. Kök yirmi birden kök otuza kadar. Kök otuz biri alamam çünkü burası beş birim, burası ise altı birimdir. Kök otuz bir ise altıya daha yakındır. Buradan da on tane değer var buradan topladığımız zaman. on altı dört daha toplamda yirmi tane sayının yaklaşık değeri asal sayı çıkacaktır. Tüm asal sayı, tüm e, baktığımız zaman sayı kümeleri ise birden otuz dörde kadardı. yirmi bölü otuz dörtten sadeleştirdiğimiz zaman cevabımızın on bölü on yedi olarak karşımıza geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar bunları üst üste koyduğunuz zaman bakınız birinci kare ikinci karenin üzerine gelecek. Şimdi kırmızı morun üstüne geliyor. Mor sarının üzerine geliyor.
Burada sarı sarının üzerine geliyor. Burada ise kırmızı kırmızının üzerine geliyor. Yani toplamda dört bölme var. E, renklerin tamamı birbirinden farklı olan birinci bölme ile şuradaki ikinci bölmeydi. E, buradaki bölmeler sarı sarının üstüne geliyor. Kırmızı ise kırmızının üstüne geliyordu. O zaman istediğimiz olan renklerin tamamının birbirinden farklı olması. İki durum var. Toplam dört durumdan. O zaman olasılığımız bir bölü iki olarak gelecektir. Kısa kenarını bize iki üzeri beş vermiş. Uzun kenarını bilmiyoruz. Ama alanı on altı üzeri dört. on altı ikinin dördüncü kuvveti. dört ile dördü çarparsak iki üzeri on altı. Demek ki uzun kenarı iki üzeri on bir. Çünkü on bir ile beşi topladığımız zaman on altı olacaktır. Şimdi eğer uzun kenarı iki üzeri on bir ise burada iki üzeri her bir kenarı iki üzeri beş milimetre olan kareler elde ediliyormuş. Kaç tane elde edebiliriz ona bakalım. iki üzeri on biri iki üzeri beşe böldüğümüz zaman iki üzeri altı olacaktır. Yani toplamda altmış dört tane kare elde edebileceğim. Şimdi bunlarda kırmızı olanlarını istiyorum. Her üç bölmede bir tekrar ediyor dikkat ederseniz. Kırmızı, mavi, turuncu, kırmızı, mavi, turuncu. Şimdi altmış dördü üçe böldüğümüz zaman kaç kere tekrar ettiğini bulabiliriz. E, altmış dörtte üç yirmi bir defa var. altmış üç kalan bir oldu. Şimdi yirmi bir kere tekrar edecek. yirmi bir tane kırmızı olacak. Artı başa döneceğiz. Tekrar bir tane daha kırmızı olacak. Toplamda yirmi iki tane kırmızı olacağını söyleyebiliriz. Her iki tarafı ikiye böldüğümüz zaman on bir bölü otuz iki olarak karşımıza gelecektir. Dolayısıyla aradığımız seçenek D seçeneğidir. Kırmızı gelme olasılığı üç bölü beş, B torbasından iki bölü üç, C'den bir bölü dört olduğunu söylüyor. A B C torbalarında eşit sayıda kırmızı bilye var, onu biliyoruz. Şimdi o zaman şimdi burada kırmızı gelme olasılıkları üç, iki, bir olduğu için üç, iki, birin ortak katı ne olur? altı. O zaman biz bu olasılığı iki ile genişletirsek altı bölü on. Bunu üç ile genişletirsek altı bölü dokuz. Bunu altı ile genişletirsek altı bölü yirmi dört olacağını söyleyebiliriz. Şimdi eğer kırmızı gelme olasılığı altı bölü on ise e, gelmeme olasılığı dört bölü ondur. E, toplamları bir olacak. Buradan da gelmeme olasılığı üç bölü dokuz. dokuzdan altıyı çıkarttım. yirmi dörtten altıyı çıkarırsam da gelmeme olasılığı on sekiz bölü yirmi dört olarak gelecektir. Bu da mavi bilyenin olasılığıdır. Yani bu kırmızı gelme olasılığı, bu kırmızı gelmeme olasılığı, yani mavi gelme olasılığı aslında. dört bölü on da iki bölü beşe tekabül, üç bölü dokuz bir bölü üçe tekabül, on sekiz bölü yirmi dörtte her iki tarafı altıya böldüğümüz zaman pay ve paydayı altıya böldük üç, yirmi dörde altıya böldük dört. O zaman iki bölü beş, bir bölü üç ve üç bölü dördü görebiliriz ama üç bölü beşi göremeyiz. Dolayısıyla aradığımız seçenek C seçeneğidir.
Paketten en az iki tane alacak. Dörtlü paketten de altılı paketten de ikişer tane alacağını söyleyebiliriz. Şimdi diyelim ki dörtlü paketten iki tane alsın. O zaman geri kalan on paketin sekizlisi altı olsun. Şimdi şu an eşitler mi? E, değiller. Yani şunu söyleyeyim. Yani Naz'ın satın aldığı toplam elma sayısı limon sayısından fazla. O zaman çarptığımız zaman burada sekiz tane almış olur. altı kere sekizden de buradan kırk sekiz tane almış olur. Biz ne istiyoruz? Elma sayısının limon sayısından daha fazla olması. Eğer bunu üç yaparsak üçe yedi hala büyük değil elma sayısı. Burasını dörde altı yapabiliriz. Hatta bütün durumları yazalım. beşe beş yazabiliriz. altıya dört yazabiliriz. yediye üç yazabiliriz. sekize iki yazabiliriz. Başka da yazamayız. Çünkü en az iki paket alacağız. Şimdi bakınız. sekiz kere dört otuz iki. iki kere altı on iki. Bu daha büyüktür. Dolayısıyla bu olur. yedi kere dört yirmi sekiz. üç kere altı on sekiz. Bu daha büyüktür. altı kere dört yirmi dört. dört kere altı yirmi dört. Bu eşit oldu. Bundan sonrakiler ise limon sayısının daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. O zaman e mesela burada beş kere altı otuz tane limon. Burada ise beş kere dörtten yirmi tane elma alınmış oldu. Bizden daha fazla olmasını istiyor olasılığın. O zaman bir, iki tane durum var. İstediğimiz durum iki. Tüm durum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane durum var. O zaman olasılığımız iki bölü yedi olarak gelmiş oldu. İki kolide bulunan topların sayıları verilmiştir. A kolisinden rastgele alınan bir topun kırmızı olma olasılığı üç bölü dört. B kolisinden rastgele alınan bir topun kırmızı renkli olma olasılığı iki bölü üç. Bakınız. Şimdi ben A kolisindeki kırmızı topları bilmiyorum. A tane diyeyim. Diğer bir yandan burada bir, iki, üç, dört, beş tane top olduğunu da biliyorum. B kolisinde de kaç tane kırmızı top olduğunu bilmiyorum. B tane diyeyim. Burada ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane top olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi bu durum için konuşalım. Bizden istenen kırmızı. Kırmızı A. Tüm top sayısı ise A artı beş. Olasılığın ne olduğunu söylüyor. üç bölü dört olduğunu söylüyor. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman dört A eşittir üç A artı on beş olarak karşımıza geliyor. üç A'yı diğer tarafa atarsak A'nın burada on beş geldiğini söyleyebiliriz. Diğer koliden ise kırmızı gelme olasılığı iki bölü üç. Kırmızı gelme B. Tüm top sayısı ise B artı yedi. Bunun olasılığının da iki bölü üç olduğunu biliyoruz. İçler dışlar çarpımından üç B eşittir iki B artı on dört olarak geliyor. Diğer tarafa attığımız zaman iki B'yi, B'nin de burada on dört geldiğini söyleyebiliriz. on beş artı on dörtten toplam kırmızı top sayısı buradan yirmi dokuz olarak gelecektir.